Burası Arjantin'in Ulusal Kütüphanesi. Binası gerçekten çok değişik. Yabancılardan pasaport isteniyorken yerli halk buraya girebiliyor. Recoleta'nın aktivite merkezi olan ve içerisinde sürekli değişen bir resim sergisi olan güzel bir yer. Buraya gelirseniz mutlaka burayı ziyaret edin. Plaza de Mayo meydanında bulunan Casa Rosada Cumhurbaşkanlığı binasıdır. Ayrıca bu meydana geldiğiniz zaman bir sürü güzel bina görebilirsiniz. Burası Buenos Aires'in tanınmış sembolik yapılarından Obelisk, turistlerin gözde fotoğraf çekilme yeri. Dünyanın en ünlü opera binalarından biri olan Teatro Colón mutlaka gelip görülmesi gereken bir yer. İçerisini gezmek için tur satın alabilirsiniz. Ulusal Bella Art Müzesi. Burası oldukça büyük bir müze. İçerisinde birçok eser bulunuyor. Ulusal Dekoratif Sanat Müzesi iş adamı ve koleksiyoner Matias ve eşi Josefina tarafından kuruldu. Bu müze onların evidir ve gerçekten çok ilginçtir. Su Müzesi. Dışı her ne kadar güzelse içi o kadar da boş olan bir müze. Suyun temini ve arıtılması hakkında bilgi veriyor. Bence dışını izleyin. İçine girmeye gerek yok. <laughs> Ve sıradaki müzemiz Tigre'de bulunan Sanat Müzesi. Burası gerçekten harika, resimlerle bayıldım. Bina beni büyüledi. Ayrıca terası var, oraya çıkıp manzara izleyebilirsiniz. Son olarak Latin Amerika Sanat Müzesi. Bu müze çok eğlenceli ve Frida Kahlo'nun orijinal eserleri bulunuyor. Mutlaka gidin.